Merhaba hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Instagram'da beğeni, kaydet ve sipariş rekoru kıran oyamızın yapılış aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Gerçekten oyamız çok güzel. Ben oyamızı gri düz renk yazmaya uygulayacağım. Yazmamın markası Binnace, ipimin markası Çizmeli. Kesme kristal boncuklar kullanacağım. Sizler isterseniz ipe dizili kum boncuklardan da kullanabilirsiniz bu oyamıza. İpe dizili kum boncuklar da çok yakışacaktır. Dilerseniz hiç sözü uzatmadan modelimin yapılışına geçeyim. Ee, modelimin yapılışına geçmeden önce parmağımda boncukları tutan şeyin ne olduğunu söyleyeyim. Şöyle bir yüzük buldum ben. Ee, dikiş kutusunun içerisinden çıktı. Alt kısmı ayarlanıyor. Şöyle bir yüzük dikiş kutusunun içerisinden çıktı. Sizler herhangi bir yüzük de kullanabilirsiniz. Şöyle görüntüyü bir netleştireyim. Herhangi bir yüzüğün üzerine çift taraflı yapışkanlı bant yapıştırarak boncuk alımınızı daha kolay yapabilirsiniz. Ya da herhangi bir yapışkanlı bandı parmağınıza ters sarıp boncuğa daldırabilirsiniz. Yine boncuklar yapışır ve boncuk alımınız çok pratik olur. İsterseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Ben böyle bir yüzük buldum. Üzerine de e, bu şekilde çift taraflı silikonlu bandı yapıştırdım. Her iki tarafı da yapışkanlı olduğu için bir tarafı yüzüğe yapıştı, bir tarafı da böyle üste geldi ve boncuklar yapışıyor. Böylece boncuk alımım çok pratik oluyor. Şimdi oyamızın alt sıra trabzanını devam ettireceğim. Ee, alt sıra trabzanı soran arkadaşlar için, böyle merak eden arkadaşlar için şöyle görüntüyü iyice netleştireyim. Alt sıra trabzanın başlangıcını söyleyeyim. İlk önce ipimi zürafaya düğümledim. Daha sonra şöyle N harfi şeklinde diğer zürafaya geçtim. Sonra da iğnemi yuvanın içerisinden geçirerek arka tarafa ipimi götürdüm. Hiçbir şekilde düğüm yapmıyoruz. Buradan tekrar ipimi aşağı uzatarak yanındaki zürafaya ipimi düğümledim. Tekrar bir N harfi görünümünde bir yuva yaptım. Tekrar iğnemi içerisinden geçiriyorum. İpimi arka tarafa aldım. Hiçbir şekilde düğüm yapmıyorum. Düğümsüz bir şekilde tekrar boy ayarlaması yaptıktan sonra ipimi yanındaki zürafaya indiriyorum. Bu alt sıra trabzanı istediğiniz oyada kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir oya. Boyunu ayarladım. Tekrar ipimi yanındaki zürafaya sabitledim. Buradan tekrar iğnemi ipin arkasından geçirdim. İpimi arka tarafa aldım ve tekrar Yanındaki zürafaya aynı boyda bir geçiş yaptım. Buradaki e, geçiş mesafesi çok önemli. Şu üst kısımda bir zürafa boyu olması yeterli. Daha fazla olmasın, daha da az olmasın. Fazla olursa e, trabzanlarımız volanlı duracak. Eğer daha az olursa da şöyle oyada bir çekme yapacaktır, toplayacaktır. O yüzden buradaki boy mesafesine çok dikkat ederek alt sıra trabzanımızı yapalım. Tekrar aşağı e, ipimi sabitledim. Bir N harfi görünümünde geçişi yaptım. Yine düğümsüz bir şekilde ipimi arkaya aldım. Ve yine aynı şekilde boy mesafesini ayarlayıp yine N harfi görünümünde bir yuva yaptım. Tekrar iğnemi yuvanın içerisine geçirip ipimi arkaya alıyorum. Bu işlem böyle devam edecek. Başka hiçbir şekilde bir zorluğu yok. Eliniz alıştığı zaman çok kolay bir şekilde hızlıca bu trabzanı ilerleyebilirsiniz, ilerletebilirsiniz. Şimdi dilerseniz ben videomu çok daha fazla uzatmayayım. Bu böyle kalsın. Bu trabzanı yaptıktan sonra da üzerine bir sıra boş zürafa geçiyoruz. Ben şimdi oyamızın e, orijinalini ve yapılmış halini göstereceğim. Ayrıca köşe dönüşlerini de göstereceğim. Şöyle boncuğumu, ipimi biraz kenara alayım ve oyamızı göstereceğim sizlere. Evet, anlatımını yapacağım oyamız bu. Dört kenar için gerçekten çok çok güzel bir oya. Şöyle sizlere yaptığım kısımlarını göstereyim. Instagram'da beğeni, kaydet ve e, sipariş rekorları kırdı. Ben de dört kenar için başlamış oldum. Normalde zaten sipariş almıyorum. Bunu kıramadığım bir e, annemiz için yapacağım. Şöyle bir tarafını tamamladım. Size köşe dönüşünü de göstereyim. Daha sonra da oyamızın anlatımına geçeceğim. Alt sıra trabzanımızın köşe dönüşü bu şekilde olacak. Bakın tam köşeye gelirken e, boy mesafelerini aynı tutarak gerektiği yerde e, bir zürafanın içerisine iki tane ya da üç tane filiz yerleştirmişim. Ve trabzanımızın köşe dönüşünü bu şekilde yapmış oldum. Sizlere fikir olsun diye de böyle göstereyim. Boy mesafelerine dikkat ederek e, siz de bu şekilde köşe dönüşlerini yapın. Çekme yapmasın, e, volanlı da durmasın.
Her bir zürafaya ikişer tane filiz yerleştirerek böyle bir dengeleme yapabilirsiniz. Evet, sıralı filizlerde köşe dönüşünü gösterdikten sonra şimdi de oyamızın köşe dönüşünü göstereyim. Evet, bu oyamızdaki köşe dönüşü de bu şekilde olacak. Bakın sizlere yakın göstereyim. İki motifin arasında üç ya da dört tane zürafayı boş bırakmışım. Bakın normalde aradaki mesafe böyle. Ama köşe dönüşünü yaparken bunu ikiye düşürmüşüm. Burada da bire düşürmüşüm. Sizler de elinizin işçiliğine göre bu sayıyı belirleyebilirsiniz. Böyle bir dengeleme sağlayabilirsiniz. Evet, fikir olsun diye bunu da söyledim. Şimdi oyamın yapılışına geçeceğim. Gerçekten çok şık, çok da gösterişli bir oya. Evet, iğnemde ipim vardı. Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Evet, ben motifimizi bitirmiştim. Şimdi aradaki boş zürafaları yapıyorum. Ben üç tane boş zürafa yaptıktan sonra motifimizin yapımına geçiyorum. Sizler isterseniz araya sadece iki tane de boş zürafa bırakabilirsiniz. üç tane boncuk alıyorum ve bir tane zürafayı atlıyorum. İkinci zürafaya ipimi sabitliyorum. Buradan tekrar ipimin düğümlü olduğu zürafaya geri ipimi uzatıyorum. Şöyle boncuklara değecek şekilde bir tane yuva yapıyorum. Çok büyük olmasın. İpimi tekrar yuvanın içerisine sabitliyorum. Buraya iki tane pırpır yapacağım. İki tane pırpırı yaptıktan sonra şöyle elimle bir düzeltiyorum önce. Uzunca bir tane filizi tekrar yapıyorum. Bu yaptığım filizin tepesine ipimi uzatıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Ve yaptığım diğer motifteki filizin, yani sinek kanadının tepesine ipimi uzatıyorum boncukla birlikte. Tekrar üç tane boncuk alıyorum. Oyayı her zaman elimle düzeltiyorum ve tekrar ipimi aşağı indiriyorum. Yanına aynı boyda bir tane sinek kanadı yapıyorum. Önce uzunca bir tane filiz yapıyorum. Filizin tepesine geliyorum. İpimi aşağı indiriyorum. Burada boncuk almıyoruz.
Ve tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Yanına aynı boyda bir tane daha pırpır yapıyorum. Zemindeki zürafaya ipimi indiriyorum. Eğer yuva boyu büyükse tam boy şöyle hiçbir mesafe bırakmadan ipimi sabitliyorum. Böylece yuva boyunu da küçültmüş oluyorum. Tekrar üç tane zürafa yapıyorum. üç tane boncuk alıyorum. Bir tane zürafayı atlayarak ikinci zürafaya ipimi tam boy uzatıyorum. Şöyle bir yuva yapmış oldum. Boncukların üzerinden geri ipimin düğümlü olduğu zürafaya ipimi uzatıyorum. Ve yine ilk motifte yaptığım gibi bir tane, iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle aynı boyda iki tane pırpır yapıyorum. Oyamızın canlı hali gerçekten çok güzel. Ben bu oyamızı bu defa biraz iri yaptım. Ve gerçekten çok daha şık durdu. Ee, size de tavsiye ederim, bu oyayı biraz iri yapsanız çok daha güzel olacak. Tekrar bir tane filiz yaptım. Yaptığım filizin tepesine geldim. Bir tane boncuk alıyorum. Bu arada iğnemde ipim bitmek üzere. Son yaptığım sinek kanadının tepesine ipimi sabitledim. üç tane boncuk alıyorum. Buradaki sinek kanadının tepesine ipimi sabitliyorum. Evet, buradan ipimi aşağı indireyim. Yeni ip eklemesi yapacağım. Evet, ip eklemesi yaptım. Ve tekrar e, aynı boyda bir tane sinek kanadı yapıyorum.
Şöyle filiz boyunu ayarlıyorum. Biraz uzunca yaptım. Dediğim gibi ben bu oyamızı biraz iri yaptım. Çok daha şık oldu. Gerçekten canlı hali çok güzel. Sizler de iri yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Ben şimdi size daha önce yapılmış ufak e, şeklini de göstereceğim. Başka yazmada bitmiş halini göstereceğim. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. E, tercih sizin, aradaki farkı da söyleyeceğim. İsterseniz daha ufak yaparsınız, isterseniz de benim gibi böyle iri yaparsınız. Şimdi iki tane pırpırı tekrar yaptım. Ve yine üç tane zürafa yapıyorum. üç tane zürafayı yaptım. Ve tekrar üç tane boncuk alarak motifin altını başlıyorum. Bu işlem böyle devam edecek. Dilerseniz bunu da bir göstereyim. Yeni başlayan arkadaşların kafasında soru işareti kalmasın. üç tane boncuğu aldım. Bir tane zürafayı atladım. İkinciye ipimi sabitledim. Ve yine yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Buraya aynı boyda iki tane pırpır yapıyorum. Yuva boyunu çok fazla e, yüksek tutmayalım. Gevşek olursa oyada bozulma olacak. İki tane pırpırı yaptım. Yine uzunca bir tane filiz yapıyorum. Tamamen buradaki mesafeye göre filiz boyunu ayarlayabilirsiniz. Eğer mesafe daha azsa daha kısa yaparsınız. Eğer daha e, mesafe genişse daha uzun yapmanız gerekiyor ki oyada çekme yapmasın. Bir tane boncuk alarak bir önceki sinek kanadın tepesine ipimi uzatıyorum ve elimle her zaman oyayı düzeltiyorum. Şöyle bir el ütüsü yapıyorum. Böylece oyamız çok daha güzel kalıp gibi duracaktır. Tekrar üç tane boncuğu aldım ve yine ipimi aşağı indiriyorum. Boncukları aldıktan sonra tekrar sinek kanadın tepesine şöyle düğümledim ipimi. Buraya yine bir tane aynı boyda filiz yapıyorum. Ben şimdi dilerseniz bitmiş halini, yani başka yazmada yapılmış halini de göstereyim. Hem daha ufak halini göstermiş olacağım, hem de böyle iri yapılmış şeklini de göstermiş olacağım. Tercih sizin. Bakalım sizler hangisini beğeneceksiniz? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim.
Evet, benim gri renkte yaptığım ve biraz da iri yaptığım oyamız bu şekilde. Bu da toz pembede daha ufak yapılmışı. Bunu ben yapmadım. Sizlere aradaki farkı söyleyeyim. Ee, buradaki zürafalar çok daha ufak yapılmış. Alt sıra trabzanı farklı. Böylelikle oya çok daha ufak olmuş. Bunu ben yapmadım. Bunu bir arkadaşımız yaptı. Böylesi de çok güzel. İsterseniz böyle ufak yapabilirsiniz. Dilerseniz de benim gibi böyle iri yapabilirsiniz. Böyle çok daha dökümlü ve güzel duruyor. Böyle de, e, daha minik ufak oya severler için çok daha çıtı pıtı görünüyor. Tamamen size kalmış. Sizler hangisini beğendiniz yorum kısmına yazarsanız sevinirim. İkisi de gerçekten çok güzel. İkisinin canlı hali çok çok güzel. İkisi birbirinden farklı oya gibi duruyor. Arkadaşımızın, evet arkadaşımızın yaptığı ayrı bir güzel diye düşünüyorum. Benim yaptığımda ayrı bir güzel olmuş. Sanki birbirinden farklı iki oya gibi duruyor. Sizler hangisini beğendiniz? Ee, yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte iki kenar doksan liraya yapabilirsiniz. Dört kenar yapacaksanız da bu fiyat ikiye katlanır. Tabi el işçiliğinize göre, oturduğunuz yöreye göre bu fiyat değişebilir. Ben kendim sipariş almıyorum. Sipariş alan ve sipariş vermek isteyen arkadaşlara fikir olsun diye e, tahmini fiyat bilgisini söylüyorum. Başka güzel bir modelde tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.